Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. 9. sınıf Arapça dersine hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden 9. sınıf Arapça ders kitabının cevaplarına, yazılı hazırlık videolarına, elifba videolarına, Kur'an-ı Kerim mukabele videolarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Osmanlı Türkçesi 10. sınıf Osmanlı Türkçesi ders kitabının cevapları da var arkadaşlar. Tabii ki bu bazı okullarda 9. sınıfta da seçmeli olarak okutulabiliyor. Oynatma listelerinden size faydalı olabilecek içeriklere ulaşabilirsiniz. Abone olup bildirimleri açarsanız paylaşımlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Haydi bismillah dersimize başlayalım. Ecrit temrin. Alıştırmayı yap. Ecrit temrin el ati. Aşağıdaki alıştırmayı yap. Kema fil misaleyn. İki örnekte olduğu gibi. Bakın bize burada iki tane örnek vermiş. Saffün sınıf. Bir sınıf. Saffün vahidun. Bir sınıf arkadaşlar. Burada bir sayısı müzekker olduğu için saffün vahidun. Saffani isnani. İki sınıf. Saffani isnani. Arkadaşlar zaten şuradaki elif ve nun bize bakın şöyle yapayım. Şuradaki ben şöyle evet. Şuradaki elif ve nun arkadaşlar zaten bize ikililik anlamı katıyor müzekkerlerde. Bu da zaten bir sınıf demek arkadaşlar. Ama bu sayılar niçin geliyor arkasından? Pekiştirmek için. Medresetün vahidetün. Bak medresetün bir okul. Medresetün vahidetün. Bu da bir okul arkadaşlar. Medresetani. Bakın. T açıldı. T açıldı. Buradaki kapalı T açtık. Ve elif nunu ekledik. Medresetani isnetani. Bakın burada isnani müzekker olduğu için burada isnani, burada da isnetani. Arkadaşlar 1 ve 2 sayılarının temyizi yani sayıların kullanımı arkadaşlar müzekkerlik müenneslik yönünden birbirine uyar. Bunu not olarak alabilirsiniz. 1 ve 2 sayılarının kullanımı arkadaşlar müzekkerlik ve müenneslik yönünden birbirine uyar. Bakın burada müzekker bir kelime var. Bunu yazmakla zaman kaybetmek istemiyorum. Bakın müzekker bir kelime. Saffün, saffün vahidün. Sayı da müzekker geldi. İki sayısı yine saffani, isnani. Müzekker geldi. Medresetün bir okul. Medresetün vahidetün. Kelimemiz okul müennes olduğu için sayımız da müennes geldi. Medresetani iki okul derken isnetani iki okul. Sayımız müennes geldi. O zaman neymiş? 1 ve 2 sayıları müzekkerlik yani erillik, müenneslik, dişillik yönünden birbirine uyar. O zaman bu alıştırmaları yapalım. Mektebetün Kitaplık veya kütüphane. Mektebetün. Mektebetün vahidetün. Mektebetün vahidetün. Bir kütüphane veya bir kitaplık. Mektebetani isnetani. İki kitaplık. Mektebetani isnetani. Muallimun. Muallimun vahidun. Bakın burada müzekker olduğu için sonuna T koymuyoruz artık. Muallimun vahidun. Bir öğretmen. Muallimani isnani. Ne koyduk sonuna? Elif ve nun koyduk. İsnani. Muallimani isnani. Muallimetun bir öğretmen. Muallimetun vahidetun bir öğretmen. Muallimetani isnetani. Bakın T'yi açtık. Sonuna elif nunu ekledik. İki bayan öğretmen. İki erkek öğretmen. Bir erkek öğretmen. Bir bayan öğretmen. Bakın müzekkerlik müenneslik yönünden uydu. Sayımızda kelime müennesse müennes geldi. Kelime müzekkerse sayımızda müzekker geldi. Müdirun müdür. Bir müdür. Müdirun vahidun bir müdür. Müdirani isnani iki müdür. Müdiratun müdiratun vahidetun bir müdür. Müdiratani isnetani müennes olduğu için sayımızda müennes geldi. Dalibun bir öğrenci. Dalibun vahidun bir öğrenci. Dalibun vahidun. Dalibun vahidun. Dalibani isnani iki öğrenci. Dalibetun. Dalibetun bir öğrenci. Dalibetun vahidetun bir öğrenci. Dalibetani isnetani iki öğrenci. Muhteberun. Bu kelimelerin anlamlarını altına yazmadım arkadaşlar ama daha önceden geçtiği için bu kelimeler saffün sınıf, medresetün okul. Dilerseniz hemen şöyle hızlıca da yazabiliriz. Saffün sınıf, sınıf, medresetün okul, mektebetün kütüphane veya kitaplık, kütüphane, kütüphane veya arkadaşlar kitaplık anlamı da var. Muallimin öğretmen, muallimetün bayan öğretmen. Sondaki tayi marbutaya dikkat. Müdirun müdür, müdür. Müdiratün bayan müdür. Dalibün öğrenci, dalibün öğrenci. Dalibetün kız öğrenci. Muhteberun laboratuvar. Laboratuvar, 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 laboratuvar.
Hadigun bahçe. Hadigatun bahçe. Evet, burada kalmıştık arkadaşlar. Dalibetun, dalibun vahidun. Dalibani isnani. Dalibun vahidun bir öğrenci. Dalibani isnani iki öğrenci. Dalibetun, dalibetun vahidetun bir kız öğrenci. Dalibetani isnetani iki kız öğrenci. Muhteberun laboratuvar. Muhteberun vahidun bir laboratuvar müzekker olduğu için. Muhteberani isnani iki laboratuvar. Hadigatun bahçe. Hadigatun vahidetun bir bahçe. Hadigatani isnetani iki bahçe. Gelirsek arkadaşlar şurada bunu özetlersek muallimin kelimesi müzekker, bakın bir öğretmen. Muallimani kelimemizin sonuna bir elif nun geldi bakın. İki öğretmen oldu. Muallimetun bir öğretmen. Muallimetani t'yi açtık. Kapalı yuvarlak t'yi açtık. Tay marbutayı. Elif nunu ekledik. İki bayan öğretmen. Bakın muallimin bir öğretmen. Muallimani iki öğretmen. Muallimetun bir bayan öğretmen. Muallimetani iki bayan öğretmen. Diğer çoğulları da daha sonra göreceğiz. Yani 1 ve 2 sayıları arkadaşlar müzekkerlik müenneslik yönünden birbirine uyacak. Kelimemiz müzekkerse sayı da müzekker olacak. Müennesse, dişilse yani sayımız da dişil olacak. Arif medresetek. Arif medreseteke müsteinen bit temrini sabiga sümme ikra'hu. Arif tanıt medreseteke okulunu müsteinen yardım alarak bit temrine sabiga geçen alıştırmadan yardım alarak okulunu tanıt. Sümme sonra ikra'hu onu oku. Yukarıdaki metinlerde arkadaşlar bir bu şekilde geçti. Bir de okulun işte önünde arkasında ibareleri geçti. Okulla alakalı tanıtım. İki farklı metotla tanıtabilirsiniz. Hemen kısaca merhaba. Ene ismi Mehmet. Sen burada kendi ismini yazabilirsin. Merhaba, ene ismi Muhammed ya da işte Fatih, artık ismin neyse. Sufufuhe, onun sınıfları, bak pardon, ene dalibetun, ben öğrenciyim veya dalibün. Kızsan, evet bu ödevi yapan erkekse dalibün, bayansa kızsa arkadaşlar dalibetun. Ene dalibetun, yani müzekkerse dalibün, müennesse dalibetun. Ene dalibun fi hazil medreseti. Ben bu okulda öğrenciyim. Sufufuhe, onun sınıfları nazifetun, temizdir. Mektebetühe, mektebetühe kütüphanesi cemiletun, güzeldir. Hadikatühe, onun bahçesi vasiatun, geniştir. Ve salatu riyadatiha, onun spor salonu kebiratun, büyüktür. Yucedu bulunur fil medreseti okulda maksifun kantin ve muhteberun eydan. Kantin ve laboratuvar da buradaki eydan D'de anlam veriyor. Kantin ve laboratuvar da bulunur. Ene uhibbu ben seviyorum. Hazil medresete bu okulu kesiran cidden. Gerçekten bu okulu çok seviyorum. Buna benzer farklı cümleler kullanabilirsin. Kalıp olarak bunu alabilirsin. Ya da arkadaşlar Şurada biz bicanibi yanındaydı, halfe arkasında, tahte altında, mukabele karşısında, emame önünde bu kalıpları görmüştük bu ünitemizde. Bunlarla alakalı cümleler de kurabilirsin okulunla alakalı. El maksifu kantin, bicanibi saleti riyada. Spor salonunun yanındadır. El mektebetü kütüphane, halfel muhteber laboratuvarın arkasındadır. Halfe arkasında. El muhteberu laboratuvar tahte altındadır. Gurfetil muallimin öğretmenler odasının altındadır. Sen üstündeyse üstünde ibaresini fevgayı kullanabilirsin. Yanındaysa bir canibi kullanabilirsin. Halfe ise değiştirebilirsin bu cümleleri. Gurfetül müdiri müdürün odası mukabile karşısındadır. Gurfetil muallimin öğretmenler odasının karşısındadır. Mukabele kelimesinden hatırlayalım. Ramazan'da mukabele ne oluyor? Karşılıklı okuma arkadaşlar. Biri okuyor, biri dinliyor. Mukabile. Türkçe'de kullandığımız kelimelerden. Gurfetil müdir mukabile gurfetil muallimin. Müdürün odası yani müdür odası öğretmenler odasının karşısındadır. Bu şekilde bu cümlelerden faydalanarak farklı cümleler kurabilirsin. İmle tamamla. El feragati latiye aşağıdaki boşlukları tamamla. Müsteinen yardım alarak biz sureti resimlerden ve temrini sabika geçen alıştırmalardan yardım alarak tamamla. Kema fil misal örnekteki gibi. Gurfetil muallimin öğretmenler odası. Gurfetil müdir müdür odası. El maksif kantin. Saletul riyada spor salonu. Saletul riyada spor salonu. El mektebe kütüphane. El muhteber laboratuvar. Daha önce geçtiği için arkadaşlar yazmıyorum artık. Ya da şöyle hemen hızlıca kantin, spor salonu, Saletün arkadaşlar salon, riyada spor, öğretmenler odası, öğretmenler odası, kütüphane, El muhteber laboratuvar, Gurfetil müdür arkadaşlar müdür odası, müdürün odası, müdür odası. Evet. Geldik. Burada bize buradan faydalanarak bu alıştırmayı yapmamızı istiyor. Bu alıştırmayı yapalım. El maksif. El maksifu kantin bicanibi yanındadır. Sala bicanibi saleti riyada spor salonunun yanındadır. Bakın evet doğru. El maksifu bicanibi saleti riyada. El mektebetü kütüphane halfe arkasındadır. El muhteberu. El muhteberi. Halfel muhteberi. Kütüphane laboratuvarın arkasındadır. Evet.
El muhteberu laboratuvar tahte altındadır. Gurfetil muallimin öğretmenler odasının altındadır. Evet, bakıyoruz. Doğru. Gurfetil müdiri müdürün odası mukabile karşısındadır. Gurfetil muallimin öğretmenler odasının karşısındadır. Gördüğünüz gibi karşılıklı. Burada da şunu tekrar hatırlatayım. Bakın nekre yani el takısız bir kelime arkasından el takılı bir kelime geldiğinde isim tamlaması oluyor. Gurfetü birinci kelimemizin arkadaşlar harekesi ötre, ikincisinin esre. Burada da el takısı var. Gurfetül müdiri müdürün odası. Buradaki tabiri caizse el takısı in, ın anlamı katıyor. Tamlama yapıyor. İki isim bir araya geldiği zaman biliyorsunuz isim tamlaması oluyor. Bunu da burada hatırlatmış olalım. Bunun en belirgin örneği Bâbü Saffi, sınıfın kapısı ya da Hadigatül Medrese, okulun bahçesi. Bu şekilde farklı ibarelerde yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna geldik. İkinci dersten kaldığımız yerden devam edeceğiz bir sonraki dersimizde sayfa 56'dan. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Unutmadan oynatma listelerinden ders kitabının cevaplarına, yazılı hazırlık videolarına ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.